I see you. Pardon, o Granny'ydi lan. Aha geldim. Nereye kaçıyorsun? Oğlum Allah belanı ve bacakları kırıldı, daha kötü oldu. Aha gördüm seni, ne yapıyorsun? Ne elini uzatıyor, tanışmak istiyor galiba. Merhaba, ben de domuz gribi. Bir dakika, yoksa mor anahtarı burada kullan... Düştüm mapus damlarına. Sana yok sosis salam şırdan şırdan. Ne oldu lan kafanı öne eğdin. Ne oldu, şoka mı girdin? Bime gir. Aa tam var ya şu an tam kesmelik he. Yaptıklarını sorguluyor herhalde. Kardeşim ayağını <laughs> görebiliyorum, oradasın. Ben oyalıyorum ne güzel bir şey. Oğlum burnun gözüküyor. Bilirim onun ne demek olduğunu. Ben de saklanınca burnum gözüküyor her yerden. Şu kapıyı bir suratına kapatayım senin al. <laughs> Kardeşim git diğerlerini kovala ya. Lan istenmediğin yerde niye kalıyorsun? Bir git şuradan. Ya tövbe estağfurullah, kapı yalama oldu. Lan burada oyun mu oynuyoruz? Evet. Kardeşim çekil oradan da geçelim. Bak ver elini anlaşalım. Kardeşim yaptıkların unutulmayacak. Unuttum bile. Kardeşim gel boş ver, bilek güreşi yapalım seninle. Pepa'yla.